Evet arkadaşlar, bugün denebunu.com'dan gelen tanıtım kutusunu açacağız. Mart ayı kutusu. Bir tane Nescafe ikisi bir arada sütlü köpüklü. Bir tane ultra vitamin C. Bir tane Omo'nun zorlu lekelerde etkili sıvı deterjan. Bir tane Clear Men kahve çekirdeği özü. Jel formül yeni şampuan. Bir tane Parodontax diş macunu. Bu kadar kutu içeriği. Mart ayı kutusu. Ben 2 yıl önce üye olmuştum denebunu.com'a. Bir profil oluşturup anket tamamlıyorsunuz. Tamamladığınız ankette size uygun olan kutu olarak bir kutu veriliyor. Bana 2 yıl sonra denk geldi bir tane. Zaman olarak değişiklik gösteriyor. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Takipte kalın.